Soruda birinci, ikinci ve üçüncü satırlarımız var. Sorumuzu ikinci satırdan incelemeye başlamamız gerekiyor. İkinci satırda bulunan mor karemizin içindeki bu 4 sayımız diyor ki benim bulunduğum mor kareden bir alt satırda 4 tane var diyor. 1, 2, 3, 4. Evet. Bu 2 de diyor ki benim bulunduğum gri karede bir alt satırda 2 tane var diyor. Evet, 2 tane var. Demek ki buraya soru işaretinin olduğu yere gelecek kareler de bir alt satırda kaç tane hangi renkten kare olduğunu belirtmesi gerekiyor. Ve bizim ikinci satırda 2 tane mor, 2 tane gri karemiz var. Demek ki buraya 2 kare gelmesi gerekiyor. Biri mor, biri gri ve içlerinde 2 sayısının olması gerekiyor. Yani bu iki renkten bir alt satırda ikişer tane bulunduğunu belirtmek için. Bu da bizim seçenekler olarak üçüncü seçeneğe götürüyor doğru cevap olarak.